Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Tekirdağ Muratlı'dayım. Burada sevdiğim abim üç nasıl yapıyor ona uğradım. Bir görelim, sizinle de küçük bir tanıtım yaparız dedim. Şöyle elinde de şu an bir traktör var. Şöyle Valtra'nın büyük bir traktörünü yapıyor. Ona küçük bir inceleme yapalım. Gelin bakalım şimdi şöyle inceleyelim. Şöyle traktörün yanına doğru bir gidelim bakalım ustamız neler yapmış, bir ufaktan inceleyelim. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Abi iyidir. Şimdi bu makine nedir ne değildir, böyle büyük Valtra'ya takmışsınız. Kaç beygir bu makine?
Valtra yüz seksen beygir.
yüz seksen beygir.
T yüz yetmiş dört Versu modeli. Ee, Edirne'den Kosova Tarım'ın.
Evet, yani böyle büyük bir makineye de bu sistemi sonradan sen yapıyorsun.
Ön hidrolik.
Orijinal değil, fabrikadan çıkmadı bu.
Aynen.
<laughs> Maşallah abi.
Aynen öyle, aynen öyle. üç nas bereketli hasat traktör ön hidrolik sistemi. Bu e, S M modeli, standart model. Artı sekiz yüz kilo ağırlığımız var.
Şöyle bayağı büyük, içi dolu.
İçi e, beton dolu saç kasası var. Fakat beton normal bildiğimiz beton değil.
Evet, bayağı da kalın galiba.
Sıcak karışım. Aynen.
Kalınlığı da var, herhangi bir dağılma, çatlama bir şey yok.
Yok, herhangi bir sıkıntısı olmaz.
Öyle bir düşün. Şimdi bu modelin özelliği, detayı nasıl bir şeydir abi bu? Sen bu traktöre bunu nasıl monte ettin? Bu fabrika çıkışlı gibi görünüyor. Şu an benim gözümde böyle.
Zaten öyle yapmazsak biz var olamayız burada. Yıllardır bu işi yapıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Tanıyorsunuz.
Takipteyiz abi zaten.
Takip edenler çok iyi bilirler. Ee, sağ olsunlar. Bizim e, bu müşterimiz, bu müşterimizin ikinci traktörü. E, bunu teslim ettikten sonra iki traktörü daha gelecek. iki bin on yedi yılında e, bir tane Claas yüz elli beygir traktörlerine yapmıştık. Çok memnunlar.
Evet. Beğendiler orada onu.
Şimdi bunu da yeni almışlar. E, artık iki bin on sekiz mi iki bin on dokuz model mi ne? Kendileri büyük çiftçilik yapıyorlar.
Yani sıfır desek yeri var. Getirdi sana emanet etti ve bu sistemi yap dedi.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Aynen. Şimdi getirecekleri traktörlerin ikisi de sıfır zaten. D otuzlar. Ee, onlar da daha ufak beygirli. yüz yirmi beş yüz otuz beygir traktör.
Evet.
Ee, onlar da sıfır traktörler. İşlerini bilerek yapıyorlar. Profesyonel yapıyorlar.
Evet.
Öyle olduğu için e, bizim sistemimizin kıymetini, verimini, e, farkını çok iyi biliyorlar. Bildikleri için de bizi tercih ediyorlar. Yani hem de eski müşterilerimiz, yeni müşterilerimize de duyurulur şimdiden takipçilerimize.
Evet.
Şimdi ben kısaca e, hem traktörden hem sistemden bahsedeyim. Dediğim gibi traktör Valtra'nın T yüz yetmiş dört Versu serisi, e, yüz seksen beygir. E, buna biz standart model uyguladık üç nasıl. E, standart modelde neler var? Kısaca onlardan bahsedeyim. Standart model çift tesirli pistonlara sahip.
Yani aşağıya da basıyor.
E, hem aşağı basar, aynen, hem yukarı kaldırır.
Yani önünü kaldırma anlamında çift tesir.
Evet. Pozisyon kontrol valfi vasıtasıyla e, o ayarları yapabiliyorsunuz. Şurada dört konumu var. dört konumda e, Tek tesir esnemesiz, çift tesir esnemesiz, kilitliyken esnemeli, e, tek tesir esnemeli olarak çalıştırabiliyorsunuz.
Bu şekilde bunun kullanım talimatını buraya yazıyorsun, yapıştırıyorsun.
Aynen o şekilde, evet, o şekilde yazıyoruz ve çiftçimiz yapacağı işlere göre sistemi o şekilde ayarlayıp kullanıyor.
Oradan ayarlamayı yapıyor.
Ee, standart olarak ön boş çıkış koyduk. Standart modelde.
Evet, iki adet çıkışın var.
İki adet çıkışımız var. Ondan sonra e, elektrik prizimiz zaten standart.
Onu da şuraya koymuşsun zaten.
Evet, evet.
Ekipmana göre kullanman gerekirse ışıklandırma sistemi olarak.
Aynen öyle. Traktöre göre e, şasisini mutlak suretle yapıyoruz. O da ürünlerimizin olmazsa olmazı ve standartlarımızdan bir tanesi.
Bu orijinal şasisi değil mi abi traktörün? Bu şu an orijinal gibi duruyor ama.
Değil, hayır. Şimdi ben kaputu açacağım.
<laughs>
Kaputun altında bir tane e, döküm vardı. Hatta onun da resmini çekebilirsiniz şeyde. E, söktük onu, kenara koyduk.
Evet.
Onu çıkardık. E, o şekilde yaptık ürünü. Onun yerine biz kaput saçı ayarladık.
Komple ön şaseyi bir daha yaptın abi sen o zaman.
Tabii.
Şuraları sonradan yapılma herhalde.
Aynen. Ön kısım komple komple e, bizim yapımız.
Normalde ağırlıkların olduğu. Normalde ağırlıkların olduğu bölüm burası ama sen orasını sıfırdan yaptın.
Tabii. Ağırlıklar biraz daha ön taraftaydı. Burada kendi e, bloğu var, mesneti var.
Evet.
O şekildeydi. Ondan sonra e, biz onu çıkardık. Kendimiz e, programlarımızda ona göre tasarımını yaptık. Uyguladık.
Herhangi bir kilitte de sorun yok şu an.
Yok, herhangi bir şey yok.
O mekanizması.
Sıkıntısı yok. Kendi orijinal sistemi nasılsa
Zaten işçiliği, işçiliği böyle. Yani şu elde yapıldı yani. Bu sonradan yapıldı.
kesinlikle aynen aynen çizimi, e, bükümleri vesairesi hepsi o şekilde. Şimdi esneme tüpünden bahsedeyim. Buraya yerleştirdik burada bu modelimizde, bu traktörde. E, öndeki ağırlığın e, miktarına göre de barı ayarlanıyor. Ona göre e, yolda giderken kilitliyken ya da tek tesirli esnemeli pozisyonda e, önde darbeleri sönümleyici olarak çalışıyor.
Evet.
E, şöyle kollarımızdan bahsedelim. Kızaklı ayarlı yeni sistem kollarımız bunlar.
Bu ilk sistemlerde yoktu galiba değil mi?
İlk sistemde e, üstten ve iki tane yanlardan olmak suretiyle üç tane cıvatalı kontralı sistem vardı.
Somunlu.
Kilit sistemi vardı.
Evet. Ama şu an bir yenilik yapmışsın orada da.
O bana da çok zor geliyordu.
Evet.
E, anahtar taşımamız gerekiyordu. Artık hiçbir şeye gerek kalmadan mandalı kaldırmak suretiyle, tabii şimdi kaldıramayız, ağırlık var. Mandalı kaldırıp e, ayarlayıp e, bıraktığınızda herhangi bir kaymaya vesaire gerek kalmadan işi bitiriyor.
Ağırlık ona bastığı için. Yani bir Avrupa traktörde bile olmayan bir özellik.
Avrupa traktörde
Orijinal çıkışlarda mesela sabit yaparlar, açılı yaparlar ama bunda istediğini ayarlayabiliyorsun.
aynen. Aynen. Şimdi şöyle pimlerimiz var.
Emniyet pimini.
Aynen. E, bu yatakları kilitlemek için bunları çiftçilerimize biz yine standart olarak hediye ediyoruz.
Çünkü açılır açılmaz bir sıkıntı olmasın.
Ne olur ne olmaz diye.
Aynen.
Yataklarımız, e, kancalar Doğanların ürünü.
Biz onlardan özel olarak alıyoruz bunları.
Size özel olarak yani.
Aynen, biz özel olarak alıyoruz. O şekilde e, sürekli kullandığımız e, D V S ve Doğanlar iki ürün var.
Yani arıza açmadılar, başınızı ağrıtmadılar.
Şu ana kadar evet. Onlar aynen o şekilde garantili ürün veriyorlar.
Evet, sıkıntı yaşamadığınız için onları kullanıyorsunuz.
Biz de zaten e, masraftan kaçmayıp o şekilde kullanıyoruz.
Yani zaten böyle bir traktörde masraftan kaçılan bir parça takmak pek akıllıca olmazdı.
Yani aynen aynen. E, çeki kancamız burada. E, orta kol, tepe kolu tutacağımız burada. Boşta kaldığı zaman orta kolu buraya takabiliyoruz şu pim vasıtasıyla.
He, orada onu takıyorsun, orada duruyor.
İki kademesi var. E, takılacak ekipmanlara göre e, ağır hizmet ya da hafif hizmet gibi şeylerde kullanılabiliyor. Aynı arka e, evet çeki sistemleri gibi.
Evet, arkadakiler gibi.
Bunu da iki e, delikli yaptık. Asansör sistemi yaptık şeye, ağırlığımıza üç delik var.
Evet.
üç sıra. İstedikleri konumda e, ayarlayıp kullanabiliyorlar. Şimdi ağırlık takılı olduğu için ben yüzer pozisyonu gösteremeyeceğim ama şöyle tarif edeyim. Şimdi kollarda e, buradan civatayla bağladık. Bazı sıkıntılarla karşılaşmıştık daha önceden.
Evet.
Onları çözmek adına onları geliştirdik.
Hataları gidermek amacıyla.
Buradan artık civatayla bağlıyoruz. E, farklı önlemler de aldık. Tek pim koyduk. Tek pimi hem burada sabit olarak kullanıyoruz.
Evet.
Tarla pozisyonunda da buraya getirip yüzer pozisyonu alıyoruz. Bu mekanik yüzer pozisyonumuz oluyor.
Yani yumuşak hareketler veriyor bu bize.
Bağımsız hareket ediyor tarla yüzeyine göre.
Değil mi? Ekipman taktığında.
Herhangi bir taşın ya da tezeğin üstüne geldiği zaman sağ kol havaya kalkıyor ya da aşağı iniyor gibi değil.
Yani tamamen iki kol sabit değil yani.
Hayır, birbirinden bağımsız e, yüzer pozisyon olarak hareket ediyor.
He, öyle de bir detayı var.
E, çivilerimizi değiştirdik. E, onlar diğerleri de yağlanıyordu ama bunları daha farklı yaptık. Bunlar da gres yağla, yağlanıp o şekilde kullanılıyor.
Daha güçlü bir sistem oldu.
Tabii. Sistemi e, iki bin yirmi versiyonu bu. iki bin yirmi versiyonu çok daha e, kullanışlı, çok daha verimli hale getirdik.
Evet.
E, tasarımla biraz oynadık. Biraz e, detaylarla şey yaptık.
Şimdi bunda burada bayağı orijinal bir şase tasarımı yapmışsınız.
Evet. Şimdi
Burası resmen traktörün orijinali gibi.
kaput e, ve gövde nasıl geliyorsa biz o şekilde onu yapmak aynen yapmak zorundayız ki e, artık göze de hoş gelsin, artı ergonomi olsun.
Birebir aynısını tasarladınız, sıfırdan yaptınız siz bunu. Tabii şu an bunu bu şekilde gören fabrika çıkışlı falan sanabilir.
Evet. Kilitlendi.
Yani kapattığınızda hiçbir şey gözükmüyor.
Tabii. Ya motorun orijinali neyse o.
Evet. Bayağı da yakışıklı durmuş bu şekilde.
Yani bizim yerli traktörlerde de e, bunu elde etmeye çalışıyoruz. Ama Avrupalarda çok daha rahat uygulama yapıyoruz.
Elimizden geldiğince çiftçiye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani sonuçta onlar sürekli kullanacaklar bunu. Sürekli kullansınlar diye yapıyoruz.
Evet, yani sadece bu ön ağırlık takmak için ya buraya ekipman takıp tarlaya da gitmek ve çalışmak için tasarlanan bir sistem.
Yani tabii ki. Aynen öyle. Evet. Sürekli kullansınlar ve sürekli faydasını görsünler diye yapıyoruz bunu.
Evet.
Ee, başka türlü zaten e, ne traktöre ne kendilerine katılır. Ağırlık için de e, kullanılacak durumlar var. Bu tamamen çiftçinin yaptığı işlere, yapacağı işlere bağlı.
Evet.
E, mevcut elindeki ekipmanlarla e, ön tarafta ekipman takıp da kullanabiliyor. Kimisi e, ağırlık dengelemek için kullanabiliyor.
Evet, küçük traktörlerde genellikle.
Yani herkesin yapacağı iş ayrı.
Bu esneme tüpü de traktörün zıplamasını da azaltıyor anladığım kadarıyla. Ağırlık takıp o şeyi kullananlar da var.
Şimdi o detaya şöyle girelim. Bak burada Valtra e, direkt körük koymuş, kompresörlü. E, T L S sistemi bunun bu şekilde, körüklü.
Evet.
Fakat e, şimdi birçok traktör günümüzde ön süspansiyonu olmadan çıkıyor.
Evet.
Şimdi ben şunu tavsiye ediyorum. Ön süspansiyonlu bir traktöre e, ekstra otuz kırk bin lira e, para vermektense bu sistemi yaptırdığınız zaman traktörün zıplama olayı, zıplama durumu kesin ve kesin çözülüyor. Neden diyeceksiniz? Ee, bir kere traktörün ağırlık dengesini değiştiriyorsunuz. İkincisi esneme tüpünde taktığımız zaman e, tabiri caizse yolda taksi gibi gidiyor. Bu denenmiştir. Kullanan müşterilerimiz de var. Çok da memnunlar. Tavsiye de ederim.
Evet.
E, dolayısıyla bir T L S yerine ön hidrolik sistemini zıplamaya karşı öneririm. İkincisi de hem onu e, zıplamayı kesecek hem de diğer işlerinde bu sistemi kullandıklarında çok daha faydasını görecekler.
Yani öne malzeme taktığında faydası var.
Aynen.
Tarlaya, uzak bir tarlaydayken iki malzeme götürmesinde de büyük fayda var. Kullanması dahi götürdü.
Kesinlikle. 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 Aynen.
Tek tek kullandı, yine büyük fayda var.
Aynen.
Artı traktörü aldı, beğeniyor, büyük, güzel ama T L S'si yok. Sonradan da bunu taktığı için memnun kalıyor.
Yani aynen.
Öyle de durumlar olabiliyor.
Evet. Mesela şeylerde vardı. T beş yüz on beşlere yaptık biz birçoğuna.
New Holland T beş yüz on beş.
yüz on beş. Evet, onlarda zıplama şikayeti var.
Güzel bir seri.
Ondan sonra e, D otuzlarda var. E, bu beş bin yüz yirmi serilerinde var.
beş bin yüz yirmi C'lerde evet. Yani bu şekilde örnekleri var.
E, Kubatolar biraz hafif geliyor. Önleri en sonumuz Ethem Bey'inkini yine siz tanıttınız.
Evet.
Ethem Ertürk'ün onun yüz otuz beşlik Kubatosunu yaptık. Sonra Aydın Söke'ye e, bir tane montaj yaptık. Şimdi Aksaray'a gideceğiz. Bir seksen beş kırka takacağız.
Evet. Yani küçük beygir kuvotalarda daha çok ihtiyaç oluyor.
E, onların hazırlığını yapıyoruz. Büyük küçük fark etmiyor. Evet. Aynen.
Ama o zıplama dediğiniz gibi kesiyor bu sistem.
Zıplamayı kesin kesiyor.
Yani traktörün yolda dengeli gitmesini sağlıyor.
Kesinlikle kesiyor. Aynen. Şimdi lastikler, yakıt, zıplama, konfor hepsi bir arada.
Evet.
Yani bunu siz tarlada e, Kullandığınızda ister takım taşımakta, ister arazide çalışmakta e, her türlü faydasını sağlıyor. Her türlü faydasını da görüyorsunuz.
Evet, yani
Ve kendi kendine amorti ediyor.
bir ağırlık takıp tarlaya gittiğinizde daha konforlu yaptığınız işten bile tasarruf yapıyor bu size. Yani bu parasını oradan bile çıkarıyor zamanla düşününce.
Şimdi şöyle şöyle
Saatlerce çalışmalarda.
şöyle örnek vereyim. Ee, arkada diyelim ki tarlayı sürdünüz. İkileme yapacaksınız ya da yer hazırlayacaksınız. Bir mikser çekeceksiniz arkadan. Ee, rototiller, dik rotovatör diyeyim. Rotovatör. Ön tarafta bir tezek kırıcı ya da bir merdane taktığınızda traktör öndeki merdaneleri kırıp arkadan da e, hem miksere daha az iş bindirir, hem traktörün içinde daha rahat hareket edersiniz.
Rahat yürürken
E, hem yakıt tasarrufu yaparsınız, hem de zamandan kazanırsınız. Şimdi bunların hepsini birleştiriyor.
yani iki işi, evet iki işi bir yerde yapıyorsun ve konforlu yapıyorsun dediğin gibi.
Hepsini birleştiriyor. Aynen. Diğer türlü motorun içinde çalkalanmaktan duramıyorsunuz.
Evet.
O yüzden
Yani yapacağın iş daha hızlı oluyor, daha konforlu oluyor.
kesinlikle.
Yol konforu zaten aşırı derecede artıyor.
Aynen. Artık traktörler yavaş gitmiyor. Yani <laughs> minimum kırk kilometre hızla gidiyor.
Evet.
E onun da giderken ona göre konforu olacak yani. Tekrar istersen açayım kaputu. Bir bak.
Şöyle bir detaylı görüntülerini de alalım. Gördüğünüz gibi şase şuradan başlıyor, bu sonradan yapılma. Yani her ne kadar orijinal şasesi kadar güzel dahi olsa sonradan yapılma ve orijinal şasesi kadar kalın, hatta bir tık daha kalın duruyor. Şu şekil şuradan bağlantı yapılmış. Normalde burada blok varmış anlatıldığı şekilde. Ama sıfırdan şase yapıldı buna. Yani bu traktöre blok var. Bu sistem uygulanmıyor diye bir şey yok. Tüm traktörlere bu sistemler uygulanıyor. Kilit mekanizması için ekstra bir parça tasarlanılmış.
Özel aparat bu, bu traktör için geçerli.
Yani bu traktöre özel yapılmış bu yani.
Evet.
Normalde bloğun üstünde olduğu için bu kilit mekanizmasının bağlantısı sıfırdan buraya böyle bir parça yapılmış. Yani diğer sökülen parça bu değil. Sıfırdan tasarlanmış. Sistem bu şekilde. Herhangi bir boşluğu, zayıf noktası yok. Yıllardır üstünde yenilikler, geliştirmeler yapılan bir sistem. Şu şekilde iç mekanda esneme tüpü.